Bugün cebindeki telefonla kullandığın internet aslında 120 yıl önce icat edilmiş olabilir. Evet. Ve onu düşünen kişi Nikola Tesla'ydı. 1900 yılında Tesla, insanlık tarihinin en çılgın fikirlerinden birini ortaya attı. Tüm dünyayı kablosuz sinyallerle sarmak. Ama bu sadece elektrikle ilgili değildi. Tesla aynı sistemle ses, görüntü ve bilgiyi de iletmeyi planlıyordu. Yani bugün kullandığımız Wi-Fi, cep telefonları, uydu bağlantıları ve hatta canlı yayınlar bile onun zihninde vardı. Bu hayalini gerçekleştirmek için New York'ta dev bir kule inşa etti. Wardenclyffe Kulesi. Bu kule dünyanın ilk küresel kablosuz iletişim merkezi olacaktı. Tesla o dönemde şunu söylüyordu: Bir gün insanlar ceplerindeki küçük bir cihazla dünyanın her yerinden bilgi alacak. Bunu söylediğinde yıl 1900'dü. Henüz televizyon bile yoktu. Fikirleri o kadar ileriydi ki birçok insan onun deli olduğunu düşünüyordu. Ama asıl korkanlar onu finanse edenlerdi. Çünkü Tesla'nın sistemi ücretsiz olacaktı. Sinyaller sınır tanımayacak, kontrol edilemeyecekti. Yani şirketler interneti satamayacak, hükümetler bilgiyi filtreleyemeyecekti. Bu yüzden proje durduruldu, para kesildi ve kule yarım kaldı. Wardenclyffe Kulesi yıllar sonra yıkıldı, Tesla'nın bazı notları ise gizemli şekilde kayboldu. Peki ya Tesla başarılı olsaydı? Bugün interneti şirketler değil, tüm insanlık mı kontrol edecekti? Bilgi gerçekten ücretsiz olur muydu? Sansür olur muydu? Belki de modern dijital çağ 100 yıl daha erken başlamış olacaktı. Tesla sadece kendi zamanının değil, geleceğin de insanıydı.